Oynamıyorsun.
Hepinize merhaba gençler, ben Utku Durgaç. Gençler, bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Tabii ki de Brawl Stars oynayacağız gençler. Evet, şu an başladık bile. Evet gençler.
8 biti pembe Piper.
Oo, Piper. Piper. Lan oğlum sen niye Piper almadın?
8 bit. Ne yapayım? 8 biti 5 rütbe yapıp pembe Piper almak istiyordum.
Evet gençler, hemen şuradan. Abi bunlar doyasıya kaçıyor.
Ne?
Lan. Ebeni ya.
Aldım.
Gel abi sen. Piper sen de diyeceğim ama. Bir cool.
Abi bekle. Gel.
Sen beni dondurursun. Tabi tabi. Evet gençler, şuradan. Lan bana artistik taslıyor.
Bırak elini.
Gençler. Artistik taslıyormuş lan abi. Gençler bu kanala 60 bin like gelir. Aboneyi de siz atarsınız artık abi. Atladıysanız bekliyorum. Gençler bu arada da hesap falan değişti.
Ne?
Yani tabi videoyu attığımda hesabı falan görürsünüz.
Tara.
O Tara. Tara.
8 bit alalım şuradan diyeceğim. Alınmıyor ki.
Gençler şuraya ultiyi falan koydum.
Tam Tara alındı.
Oh. Çok iyi.
8 bit de alındı. Piper da alınacak birazdan. Hadi Piper sana bay bay diyeceğim.
Bir öldürdü.
Aa, öldüm. Piper.
Aa! Sen kimsin lan? Lan sen kimsin bana artistik taslıyorsun oğlum?
Heh, 5 rütbe yaptım. Ne 100 star point?
<laughs> Evet gençler, çıktım. <laughs> Evet şimdi şuradan hemen yükseltelim koltuğu.
Ama gelmesi lazım.
Oğlum işte bu Supercell. Yani vermiyor ya.
Ama neredeyse Supercell ya.
Vermiyor ya. Vermiyor oğlum, bana vermiyor. Gençler şu kulaklığı çıkartacağım.
Lan pembe hadi Piper 10 rütbe yapalım tamam.
Diğer şeyi alacağım.
Hadi Piper'la girdim. Hazır.
Evet gençler bir saniye.
Piper'layım abicik.
Bir saniye gençler. Hangisi bunun şeyi lan?
Bu sefer aldık.
Gençler bir saniye, şu an hemen kulaklığı takacağım. Evet gençler, kulaklık takılı, tamam, hemen geçtik.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gençler biz bu sefer aldık. Rüzgar'a da bu arada da Piper çıktı abi. Gençler siz hayallerinizin peşinden koşun. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Benim tercihim
Ha, Belle alındı. Ve ben de alındım.
Mantoria.
Kaç kaç kaç. Bak Daryl seni alır.
Ya! Lan bir durun!
Tamam geldim. Geldim. Sorun yok, geldim.
Seni döveceğim ulan. Seni döveceğim oğlum. Sen gelsene lan. Gelin abi siz ya. Evet gençler. Kanalıma abone olmadıysanız atarsınız yani bir tane. Enes'i şuradan bir alalım dedim, ikimiz gittik ya.
Boş ver, ulti var bende ya.
Beni bekle ha.
Kaçar kardeşim. Boşuna ultiyi sıktı.
Evet gençler şuradan alırım diyeceğim ama uzaklaştılar yani. 10. Sen gel gel. Siz gelin lan. Evet gençler şuradan alalım.
Kaçar. Aldın değil mi? Aldık. Okey.
Ah! Ah! Evet gençler aldık, artı 9 kupa mı ne aldık, evet. 27 deneyim olduk, mükemmel abi. 32, 42, 80. Evet gençler şuradan hemen gelsin, kutumuzu da açalım. Lan delirtme beni oğlum. Beni delirtme.
Hadi hadi hazır.
Evet gençler. Şu an geçiyoruz. Ulan 100 de artık he. Şunları şöyle bir kasalım. Bu benim.
Benim uzaktan vurmam lazım. Uzaktan daha iyi vuruyorum.
Oo, Cini var.
Okey.
Cini bende. Hadi yas yas Clay.
Geldim.
Pen var lan. Lan ultini seveceğim ha.
Lan. Artı bir kupa aldım. Allah belanı vermesin. Tekrar oyna.
Çocuğum sen kimsin ya?
Tekrar oyna ya.
Eksi 2 kupa yedik.
Tekrar oyna. Tamam hadi hadi.
Yürüyor.
Çocuk tekrar oyna. Tamam çık bana bir şey.
Evet gençler şimdi.
Çık bana çık. Çık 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 çık.
Lan seni döveceğim ya. Lan ben seni döveceğim ha. Lan ben seni döveceğim ha.
Hadi çık.
Lan ben seni döveceğim ha.
Hadi hadi.
Evet gençler şuradan Berli'yi alalım.
Evet gençler, bu arada da bayağı bir açacağım. Yürü lan. Lan sen kimsin kim? İsmini böyle koymuş kimse. Evet gençler, birazdan videoyu bitireceğim. Şunu da kasalım. Tamam. Evet gençler. Olmadı böyle ya. Eksi 2 kupa yedik gençler. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.